Devirde. O kadar sıkıntılı insanlar var ki. Bakın dün İslam Alimleri Ansiklopedisinde İmam Gazali Hazretleri'nin hayatını okuyorum. Diyor ki orada İmam Gazali Hazretleri felsefeden bahsediyor. Felsefecilere reddiye yapmak için felsefenin ne olduğunu açıklıyor. Biliyorsunuz ilk felsefeci kimdir? Şeytandır. İlk felsefeci şeytandır. Ne dedi? Ya, ya Rabbi dedi, sen dedi beni dedi ateşten yarattın. Halakteni min nar ve halaktehu min tin. Sen dedi beni dedi ateşten yarattın. Onu dedi topraktan yarattın. Yani Adem Aleyhisselam'ı topraktan yarattın. Beni ateşten yarattın. Ateş toprağı yakar dedi. İlk felsefeyi şeytan yaptı orada. İlk felsefeci kimdir? Şeytan. Şu anda felsefeci adı altında geçinenlerin hepsi nedir? Şeytanın adamları. Bak İmam Gazali Hazretleri çok güzel anlatıyor felsefeyi. Diyor ki felsefeciler üç kısma ayrılır diyor. Üç kısma ayrılır. Bir diyor dehriyün. İki tabi'iyyün. Üç ilahiyyün. Dehriyünler, felsefeci dehriyünler Allah-u Teala'ya zaten inanmazlar diyor. Bak şimdi işin ucunu nereye vardıracağım. Bir o dehriyün olanlar Allah Celle Celaluhu'na inanmazlar. Yani günümüz ateistleri. Ateistler felsefecilerin dehriyün kısmına giriyor. İki, tabi'iyyün. Tabi'iyyün olanlar diyor cenneti, cehennemi, sıratı, mizanı, öldükten sonra dirilmeyi falan inanmazlar, inkar ederler. Bunlar da diyor neye giriyor? Bunlar da işte günümüzde sapık mezhepler, ehli bidat olan mezheplerin çoğuna giriyor. Ama öldükten sonra dirilmeyi inkar ettiği için yine kafir oluyorlar. Yani mesela bir insan Sırat köprüsüne inanmasa kafir olur mu? Olmaz. Kafir olmaz. Ama ehli bidat olur. Ama öldükten sonra dirilmeye inanmazsa bir insan kafir olur. Çünkü o ayet de sabittir. Onun için onlar da ikinci grupta öldükten sonra inanmaya, e, dirilmeye inanmadıkları için yine kafir oluyorlar. Üçüncü grup ilahiyyün. Felsefecilerin üçüncü grubu ilahiyyün denilen bir grup. Bunlar da Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme inanmazlar. Yani peygamberlere inanmazlar. Peygamberleri devreden çıkartırlar. Bir yaratıcının olduğuna inanırlar. Fakat peygamberleri devreden çıkartırlar. Günümüz deistleri bu felsefecilere girer. Yani günümüzde olan Günümüze kadar gelmiş. Yani çok önceden de vardı da tabii. Şu anda hızla artan işte ateistlik, deistlik diyelim. İşte o sapık akımlar olsun. Hepsinin kökü nereye dayanıyor? Felsefeye dayanıyor. E felsefenin kökü nereye dayanıyor? Şeytana dayanıyor. Onun için ilk felsefeci şeytan olduğu için o deistlik, ateistlik bilmem hepsi şeytandan geliyor. Hepsi de şeytandan geliyor. Onun için öyle bir iman edeceksin ki neye iman ettiğini, nasıl iman ettiğini bileceksin. Bildiğin takdirde daha senin imanına kimse zeval getiremez.